3 takımız totalde.
Hemen yakınımda biri var. O da buraya alacak.
Oha adamlar geldi. Adamlar geldi. Geri geldi, geri geldi.
Canı çok az çocuğun ya. O iki kişi burada.
Oğlum her yer adam dolu lan, her yer adam dolu.
Bir yanımda.
Bitirme işte.
Çocuk beni görmedi. Burada Mete. Helal. Gel bana gel Mete.
O da nak.
Ay, karşıda adam var, karşıda adam var.
Nak abi. Şurada nak. Abim arkan. Ahmet abi rushlama.
Var mı?
Yok reis maalesef. Ha gel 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 gel. Adam da varmış abi gel. At.
Oh iyi oldu.
İyiyiz herhalde.
Toparlanın bir. Toparlanın.
Burak abi Ahmet abi oynayalım.
İçeride adam var.
Mikrofonu yok.
Orada.
Öldü öldü.
Geldim.
Vurmuşlar ha. Al.
Ha 4x mi? Artık yok.
Abicim attım burada.
Tamam mesele değil ya.
UMP al, UMP. UMP al.
Aa, F'yi kancık buldum. Senin. Ay.
İçeride miymiş?
İlk de Zehra abla varken sövmek ayıp değil mi?
Ay. Abi 556 var mı hiç?
Al.
Chat. Abi sana zahmet. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Nerede? Ha, tamamdır. Abim en sonda.
Kapının orada mı?
Aynen oradaydı da bence o duvara geçti abi. Biz sola açınca. Oyna benimle. Aynen. Ahmet abi deniyor. Aynen.
Ustayım.
Helal lan Mete.
Nak.
Ne güzel vurdun lan.
Bastım. Atacak hiçbir şeyimiz yok.
Yukarıda bu galiba ya. Üstten oynuyor. Çatıda.
Emin miyiz?
Sanki.
Aşağıda gibi ama.
Ha kar geliyor.
Evet evet sağda.
Evin içinde.
İçeride abi. İçeri mi nak?
Hayır bro önüm. İki nak.
Hemen sağda biri var. Bu Mete'nin yanında.
İçeride Ahmet abi kal aldım. Gel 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 Burak abi gel.
Abi ya.
Gel gel gel. Alma istersen. Tamam.
Sessiz ol. Pustu bekliyor Cross'ta ya.
Deyim. İçeride mi?
İçeride.
Canı yok ya. Hele. Geri dönüşler var mı? Var. Çok iyi. Ay.
Alsana lan.
Abim. Tutmuyorsun ha.
Hayır biri sıktı da uzaktan.
Ne oldu?
Taşımaya çalışıyorum almıyor.
Allah'tan var ya ilk phase'deyiz ya.
Bura highlight'a gider bu arada. Bro. Hiç istiyor musun?
Yok abim varsa. Ben kit basayım Allah'ın izniyle inşallah. Ahmet abi nasıl bitirdi hemen ya?
Push.
Kuş. <laughs>
UMP. UMP style'la.
Neredeler?
Şimdi sıkarlar.
Bu bot değil abi. Bence. Gidelim fişeğimizi atalım ya reis.
Bence işte. Doğru diyorsun.
Yalnız bir şey söyleyeceğim bak. Burak abi 500, Ahmet abi 500, Koran abi 500. Benim level olmuş. Devam devam durma.
Ya ne alaka sen nereden çıktın ya?
7-1.
Üf.
Öldü abi. Abi araba. Sıkma sıkma sıkma. Dönmesin.
Sesi duydu ki.
Tamam biliyorum.
Ya şu beyinsizin şeyini alalım ya.
142 metre lazer sprey.
Arabasını.
Allah Burak abi Tokyo Drift yapa yapa geliyorum, çekin. İndim Tokyo yok. Tokyo.
Evet orada adam olabilir.
<laughs> Oğlum ne oluyor? Ahmet abinin canı gitti. Ha.
Öldü.
Burak abi bir tık beline. Burak Burak bu. Ben gidiyorum.
Oğlum sus, 6x arakladın zaten.
6 mı? 8 vardı abi, bu kadar yalan söyleme ya.
8x'i.
Oyna oyna oyna. Tabii efendim.
Ya onun yerine şuraya bir şey yapsaydınız keşke. Bir anahtar bulaydınız.
Ben oynamayacağım. Demeye kalmadı tabii.
Ne oynamıyorum bro?
<laughs> MK'ya oynamayacağım diyecektim de. Medkit var abi, onu al.
Ha, peki.
Ay abi alan geldi. Şey alan verdi pardon.
Şey var mı abi?
Ne abim?
Biraz 1.62 var mı?
Çipet var abim. Ha, 20 tane var meğerse. Abi içeri odada var mı? Yok.
Ben bir 50 tane vereyim. Gel.
Çikpet var mı abi?
Var abim. Buyur abim. Buyur abi. Buyur abi. Al abi. Al abi.
Tamam, alacağım alacağım alacağım.
Al. Al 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 al. Buyurun.
Teşekkürler Korona abi.
Rica ederim abim. Ne demek hani ben de çipet verdim falan filan.
Teşekkürler Metecan.
Drop'u saldım falan. Nereye alacağız biliyor musunuz?
Bizim mekanı mı alıyoruz?
Bottur günah yoktur.
Ha, sen iyi botun gelsene.
Ya of. Ben vuracağım.
Yukarı sıkıyor.
Abi hadi hadi gidelim alana. 21 kişi kaldı zaten. Korona sen de şu arabayı al abi. Drive yaparız beraber.
Açıkta koşuyor çocuk.
Oğlum biri sıkıyor lan.
Evet bana atıyor. Bin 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 gidelim bin.
Bak markım markım.
Ananı. Ay.
Oğlum biri sıkıyor bana.
Lan nereye gidiyor bu mermi? Biri şu ağaç.
3x'iniz falan var mı ya?
Abi oynama abi. Sayı
Burada
Sol üstte var.
bilmiyoruz.
oynayacağım ya.
Ha, tamam o zaman.
Mete 3x var mı lan?
Var abi veririm.
Gelirim.
Biri yukarı oynuyor abim.
Sana yere.
Attım. Bin bin gidiyoruz bin. Bin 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 bin. Ha kendi arabam var. Bin gel.
Gelirim ben. Üstte mi çıktılar bunlar?
Burada bir yerde.
Aynen abim. Çalılıklardan gözükmüyor.
Daha yukarıda.
Bir de solda var.
Oğlum seni yaşatmayacağım oğlum, yaşatmayacağım seni.
Orada zaten fight da var ya. Abi gidelim. Alan geliyor.
Gaz geliyor, gidelim.
Asiktir. Okey.
Şurada mavi.
Mavi mark yok ki.
Nerede abi?
Mavide mavi mark var. Mavi değil miydi? Ha, pardon yeşil mark.
Gidelim ya, gidelim, gaz geliyor.
Bin bin bin. Herkes araba. Herkes arabalarına.
Ben niye mavi görüyorum ben markı ya?
Abi gel abi.
Burak abi mavi alalım 3. Üçüncü marka alıyorum.
Güzel.
90 sayı girme. Bak abi.
Böyle devam.
Helalsin. Şöyle markaları kaldıralım bir. Suratımız. Burak abi Scratch 4 var. Drop attı.
Var bende ya.
Olur ben.
Adam var adam. Canı yok.
Evet duydum.
Mavi mi nak?
Bura benim buranak.
Koran abi nerede?
Geldim. Uçarak geliyorum. İnşallah gelirsek.
Nasıl bir oyun yapabiliriz oraya abi?
Nerede? Markında mı?
Mavi de evin arkasındaydı en son.
Gördüm.
Evlerin üstümüze oraya attı.
Yapma o spreyi, deneme ya. Kurban olayım, ne yapıyorsun? 14 ton kit olmuş. Tövbe estağfurullah. Abi biri sola açtı.
Nak.
Bir daha bak. Bomba atıyorum abim. Bomba attım abi.
Ters buraya geldi. Hadi be.
Özür dilerim. Burada.
Bir daha nak.
Şuraya Koran abi oraya bas. Burak abi bana gelsene.
Bir bomba oraya.
Canım çok hızlı. Gidiyor.
Ya
Acil al.
tövbe yarabbim ya Resulallah.
Of az da ölüyordum. Mete tutamadım kusura bakma. Adam hangardaymış.
Yo, yo. Nereye gitti o mermi?
Helal bro.
<laughs>
Ya Allah.
Bu maçın üstüne win gelmesi lazım bakmayın.
Bu nasıl?
Abi drop al. Abi drop al. Önünde drop var.
Bir dakika abi. Nerede drop?
Arkanda da abi. Heh, bak orada abi.
Ha, şuraya diyorsun.
Aynen. Dedik Selam abi hani ah buyur hani eşeğimizi sağlam kaza bağlayalım diye yani. Ben sen yarın teslim edeceğini bilmiyordum da.
Mete mikrofonu kapatsana.
Adam var. Yeşilde adam var. Bak yeşil.
Hangi
Canını toplaman lazım. Canından dolayı öldün ha. Yarım olduğu için.
Bu da öldü ki.
Yani.
11 kişi.
The revolution will be live.